Mübarek yollara düşünce herkesten gidip helallik alıyor. Kardeş bana hakkını helal et. Hakkın ne? Şu bu derken bir Yahudi'ye varıyor. Yahudi de Yahudiden de helallik alacak. Yahudi diyor ki, kardeş sana hakkımı helal etmem için ne yapman gerek? Git diyor, şu bir şey var, bir dağ var, falan yerde bir kayalık tepe var. O kayalık tepeyi dümdüz et, yani çalış, onu dümdüz et, ondan sonra sana hakkımı helal ederim. Mübarek gidiyor, gece gündüz çalışıyor, gece gündüz çalışıyor. Hikmet ilahi Allahu Teala da bir kasırga çıkarıyor. O dağda ne kadar taşlık maçlık ne varsa her hepsini indiriyor, dağ dümdüz oluyor. Allahu Teala da velisine yardım edecek ya, yani gerçek manada tövbe ettiği zaman bir insan kapıları açar yani. Sonra Yahudi diyor ki bir sefer, malımı iade etmedikçe hakkımı sana helal etmeyeceğim. Hakkımı sana helal etmeyeceğim and içtim. Şimdi benim diyor şu yastığımın altında altın var. Şimdi benim yastığımın altında altın var. Sana hakkımı helal edebilmem için onu al ve bana ver dedi diyor. Yahudi Fudayl İbn İyad'a diyor ki tamam, birincisi yaptın. İkincisi benim diyor yastığımın altında altınlar var. O altınları çıkar bana ver. Tabi Yahudi bu ya. Öncesinden Tevrat'ı okuduğu için bir şeyler biliyor ya. Yahudi yastığın altına ne koyuyor arkadaşlar? Çakıl taşlar. Çakıl taşlarını yastığının altına koyuyor ki o altın diye. Fudayl İbn İyad mübarek elini de yastığın altına sokarak çıkardığı bir avuç altını Yahudinin eline sayıyor. Aldığı taşların her hepsi altına çeviriyor. Sonra Yahudi ne diyor? Sana diyor hakkımı helal etmeden evvel bana İslam'ı arz et diyor. İslam'ı bir anlat bakayım bana diyor. Bu sefer Fudayl İbn İyad şaşırıyor. Diyor ki ne oldu? Bu ne hal böyle deyince Yahudi anlatmaya başlıyor. Bakın arkadaşlar iyi dinleyin, yani sıhhatlı gerçek manada tövbe ne kadar önemli. Diyor ki tövbesi sıhhatlı olanın elinden çakıl taşı altın haline gelir diye ben diyor Tevrat'ta okudum ya.
Tekrar okuyorum arkadaşlar bakın. Tövbesi samimi, tam manasıyla tövbe etmiş kişinin diye elinde çakıl taşı altın haline döner diyor. Tevrat'ta okumuştum, ben seni imtihan ettim diyor. Aslında yastığın altında çakıldan başka bir şey yoktu. Elinde çakılın altın olduğunu görünce anladım ki tevbende sadık ve samimisin dedi. Dinin de haktır dedi diyor. Ondan dolayı Yahudi ne yapıyor? Müslüman oluyor. Gerçek bir derviş oluyor ondan sonra ya. Allah'ım inşallah tövbelerimizi ne yapar arkadaşlar? Gerçek manada sahih tövbelerden eyle inşallah.